Merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber meyveli, çilekli, muzlu bir pasta yapalım dedik arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapmış olduğum pastamı tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hep beraber arkadaşlar yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, 6 tane yumurtamız var. Pandispanya yapacağız. 1,5 su bardağı şekerimi kabıma alalım. 6 yumurtayı üzerine kıralım. Köpürene kadar çırpalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tatlı kaşığına birazcık kakaomuzu koyalım. Üzerine unumuzu ilave edelim. 2 bardak un koyacağız. Yine kıvamına bakıp kontrollü bir şekilde koyacağım. Şimdi 2 bardağımı koyayım. Üzerinde 2 tane kabartma tozu kullanıyoruz arkadaşlar pandispanyamıza. Bir tane vanilyamız var. Şöyle bir karıştıralım önce. Sıçramadan. Fırınımızı ısıtalım arkadaşlar. Altında bir kapla su koyalım. Soğuk su. Kekimizin yumuşak olması için bir soğuk su koyalım altına, dayanıklı bir kapla. Şimdi yağlamış kalıbımıza dökelim. Evet, şöyle iki tezgahımızın üzerine vuralım. Hava kabarcıkları çıksın arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi fırınımıza koyalım. Görmüş olduğunuz gibi kabarcıklar çıktı. Şöyle orta gözümüze koyalım. Altta da suyumuzu koyduk. Bu şekilde kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. 180 derecede. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Kalıbımdan çıkarttım. Şöyle orta yerden 3'e böldüm onu ben. Kekimizi bu şekilde keselim orta yerden. Şimdi <clears throat> bir bardak sütümüzle şöyle aralarını ıslatalım ki biraz yumuşak olsun. Yapmış olduğumuz kremamızdan koyalım içerisine. Bu şekilde. Çilekle muzumuz var arkadaşlar. Şöyle doğradık küçük küçük. Elimizde böyle bu şekilde koyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızı da koyalım. Keserken biraz yaraladım kekimi. Böyle yine bunu da ıslatalım. Nemli olması açısından ıslatsak iyi olur. Islatmadan da olur ama ıslattığımı daha nemli olur, güzel olur. Evet, yine aynı şekilde kremamızı koyalım. Şöyle meyvelerimizi yine üzerine dizelim. Yine üst tabanımızı böyle yerleştirelim arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapalım, ıslatalım. Islatırsanız krema daha güzel yapışabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kalıbımızdan çıkartalım. Arkadaşlar sizin akşamdan yapıp ya da bir gün önceden yapmak daha güzel oluyor. Bunları biliyorsunuz. Ama ben şimdi gösterme açısından bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bunu dolaba koyacağım. 1-2 saat donması gerekiyor. Bir gece beklese daha da güzel olur ama benim vaktim olmadığından 1-2 saat dolabına bekletip sonra üzerine çikolata eritip süslemeler yapacağım. Evet arkadaşlar, pastamı dolaptan çıkarttım. 1 saat beklettim. Şöyle bir paket çikolatamı erittim. Şöyle bir kürdan yardımıyla delelim. Şöyle istediğimiz şekilde kenar süsü yapalım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kalan kremam vardı. Şöyle torbamıza koyduk. Şöyle bir küçük bir yuvarlak şekilde verelim. Şöyle bu aralarına bu şekilde. Şöyle bir çilek, bir tane bundan süs olarak yapmak istedim. İstediğiniz şekilde koyabilirsin tabii ki. Şu anda aklıma gelen ben bunu yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kalan çikolatamı bu şekilde üzerlerine gezdiriyorum. Tabii bu zevke göre. Evet arkadaşlar, pastamız bu şekilde muzlu, çilekli, meyveli bir pasta yaptık. Evde ne varsa, hangi meyveniz varsa onunla yapabilirsiniz. Bu şekilde süslemesini de yaptım. Tercih size kalmış. İstediğiniz şekilde daha da güzelini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum.